İman insanı insan eder, kesinlikle insanı da sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Kafirlik insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Evet, insaniyet imanla insaniyet olduğunu, insanla hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde mükemmelleşmiş gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir, yani gönderilir. <laughs> Dikkat ediniz. Hayvan ya 2 saatte, ya 2 günde veya 2 ayda bütün hayat şartlarını, evet, kainatla olan münasebetini, hayat kanunlarını öğrenir, usta olur. İnsanın 20 senede kazandığı yaşama iktidarını ve ustalığı 20 günde serçe ve arı gibi hayvan tahsil eder, yani ona ilham olur. 10 tane yumurtanın bir tanesi ördek yumurtasıydı. 21 günde çıkıyor biliyorsunuz. Koydular hindinin altına veyahut da şeyin altına, tavuğun altına. Yumurtalar çatladı. Civcivlerin hepsi anasını takip etti, öteki su aramaya başladı. Nasıl izah etsin? Yumurta anlatsam şimdi 2 saat sürer kesin. Neyse izah etsin? Hadi söyle bakayım. <laughs> Bir tüyünü yerleştiremezsin ya. Ben anlatamıyorum. Akşam şeyi seyrediyordum. Peygamber devesini ki boynu oynayan tek böcek odur. Nasıl yılanı arakladı ya? Böyle bir şey olur mu? İstidada bak. Akıllara durgunluk. Ama ondan sonra bu kalemin geldi. Onu laf değildi. Aslan daha iyi. Renk değiştiriyor. E sen ona şimdi boyacısın. Hazır renk geliyor, ona göre atıyor. Numaraları var. Yapsana göre. Pigment nedir bilmiyorum ki. Onlar nasıl biliyorlar yani? 88 renge giriyor. Demek ki birisi öyle programlamış bunu yani. Evet. Demek ki hayvanın esas vazifesi okula gidip öğrenmek değildir. Bir şeyler kazanmakla yükselmek de değildir. Hayvanlar yükselemezler. Ve aczini göstermekle medet istemek, dua etmek değildir. Onun vazifesi yaratılışına göre yapmaktır. Evet. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç. Hayat kanunlarına cahil. Hatta 20 senede tamamen hayat şartlarını öğrenemiyor. Kesinlikle ahir ömrünün sonuna kadar öğrenmeye muhtaç. Hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderiliyor. Bak gelmedik dünyaya, biz gönderildik. Geldiysen git o zaman. 1-2 senede insan ancak ayağa kalkabiliyor. 5-10 senede ancak zarar ve menfaatini fark ediyor. Ve sosyal hayatın dayanışmasıyla ancak menfaatlerini celbediyor, zararlardan sakınabiliyor. Kaç tane meslek var? Kaç tane meslek var? Olmazsa yaşayamayız ki. <clears throat> Robinson Crusoe'nun şeyi var işte orada. <clears throat> Onun yanında ne yaptı? Onun yanına bir tane Cuma diye bir adam verdi. Tek başına olmaz. Allah aşkına o Castaway diye bir film vardı.
Hani Tom Hanks'in.
Evet. Adada tek başına.
He? Nasıl?
Adada tek başına kaldı.
Öyle mi? He. Kasabet sınır. Her neyse. Dikkat edin. Adam topun üzerine ne yaptı? Kaş göz yaptı. Ondan konuşuyor. Yalnızlık Allah'a mahsus. Dünyada herkes bir eş arar. Taş bile yalnız kalsa onu da yosun sarar. Yalnızlık bize mahsus değil. Biz sosyal varlığız yani. Demek insanın yaratılışının vazifesi öğrenmekle yükselmektir. Dua ile kulluktur. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Hakimane idareden bir şey söyleyeyim ben. Kardeşim tamam. Tahsilin ne?
İlkokul.
Hı?
İlkokul.
İlkokul mu benim gibi? Hüseyin söyle bakma havanın formülünü.
Anladın mı?
Hı. Ulan topun içindeki havayı demiyorum ben. <laughs>
Azot, oksijen.
Bak. Ama azot çok yani, oksijen az.
21.
20, 21 falan. Ya rica ederim bakın Allah aşkına. İkrama bakın. Bunlar yer değiştirmeye başlasa ne yapacağız? Biraz biraz yer değiştirse. Yangınları söndüremezsin. Nefes alamazsın. Sen azot dediğin şeyi alıyorsun ya bünyene. Tamam güzel. Ama Allah-u Teala azotu yukarıda parçalamaz bir şey. Azotu parçalıyor, yukarıdan aşağı iniyor. Ha bak bitiyor. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi öğrenmekle yükselmektir. Duayla kulluktur. Yani kimin merhametiyle böyle idare olunuyorum? Kimin ikramıyla böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Evet, karpuzun içini yiyorum. İşin en ağırını yapan eşeğe de kabuğunu yediriyorum ben. Vay yavrum vay. Nasıl birisinin lütuflarla böyle nazenane besleniyorum, idare ediliyorum bilmektir. Ve ancak binden birisine eli yetişemediği ihtiyacına dair kadî-ül hacata az lisanıyla, fakir lisanıyla yalvarmaktır ve istemek ve dua etmektir. Yani acizliğin ve fakirliğin kanatlarıyla kulluk makamına uçmaktır. Yani acizlik insanlara karşı değil. Allah'a karşı aciziz ve Allah'a karşı fakiriz biz. Demek ki insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla mükemmelleşmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. İlimsiz hiçbir şey yok. Ve bütün hakiki ilimlerin esası, madeni çıktığı yer, nuru ve ruhu Allah'ı bilmektir. Allah'ı bildin mi işler kolay. Evet. Allah'ı bilmektir. <clears throat> Hem insan nihayetsiz acıyla, nihayetsiz belalara maruz. Hadsiz düşmanın hücumuna müptela, nihayetsiz fakirle beraber, nihayetsiz ihtiyaca giriftar, nihayetsiz metalibe muhtaç olduğundan vazife-i asli fıtresi imandan sonra duadır. Dua ise hakiki kulluktur. Bitiyor hemen. Nasıl bir çocuk eli yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister, yani fiili ve kavli lisan aciziyle dua eder, maksadına muvaffak olur. Öyle de insan bütün hayat taşıyanların içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahman Rahim'in dergahında ya zaaf ve acizle ağlamak ve fakir ve ihtiyacla dua etmek gerekir. Ta ki maksatlar onun emrine verilsin.
Yoksa bir sinekten çığlık atan bir ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben kuvvetimle bunları kendim yapıyorum. 1000 derece ondan daha kuvvetli olan acayip şeyleri kendi emrime alıyorum. Fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum deyip küfran nimete sapmak insaniyetin fıtrat hasliyetine zıt olduğu gibi şiddetli bir tokatı da gerektirir.